Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile oynuyoruz.
Awesome.
İlk ölüşümüzü öldük arkadaşlar. Kayıt açamadım. Açmadım doğrusu. Ve yayınlayacağım. 6. video olacak arkadaşlar. 5. Video yayınlanacak. Bir bugün. Bugün yayınlanacak 5. Eminim. Arkadaşlar çok kötü internetim. Bakın arkadaşlar 600 MS çekiyor bakın. Adam nerede göremiyorum. İnternet öyle kötü arkadaşlar. Nerede adam? Bakalım neredeymiş? Hile bu adam. Adam nereden sıktığını göremiyorum. Burada bir. Hadi arkadaşlar. İnşallah ölmemişimdir. Arkadaşlar şu ölmediysem çok güzel oynayacağız. Hadi arkadaşlar ölmeyeyim. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar ölmeyelim. Evet arkadaşlar. Çok şanslıyım. Evet arkadaşlar. Alalım şu adamı. Bir adamı da gördüm arkadaşlar. Bir burada arkadaşlar. Öbür kişi kaçtı. Ay arkadaşlar adamın bombası çok güzel. Ya Allah'ım botu arkalıyor ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle yapıyorlar.
Don't give up.
Arkadaşlar.
Your teammates call you.
Çok sinir oldum ya. Arkalıyorlar böyle.
Please recall me.
Delireceksin.
Got it. Got it.
Bir numara çağır beni. Param at. Adamsın sen. Sen adamsın bir.
I'm recalling a teammate. Help!
Arkadaşlar bu maçı kazanırız inşallah.
Awesome. Thanks.
O Todi'yi de baydılar arkadaşlar. Todi baydılar, çok kötü oldu arkadaşlar.
Kendini bitirdi ha. Kostüm abi.
I'm recalling a teammate. Please recall me. Thanks. Got it.
Tuşlar gitti arkadaşlar.
Watch out.
Abi benim tuş gitti. Beni arabana alsana. Bir numara. Abi benim tuş gitti. Benim tuşları gitti. Çık geri atacağım. Şey hani vurma tuşu falan gitti. Eğilemiyorum. Bak abi. Sadece yürüme tuşu. Dur abi. Çok şöyle. Çok geri yaparım abi. Peki.